Merhaba. Ee, uzun zamandan beri planladığımız ama e, ancak bugüne kısmet olan bir yeni etkinlik serisine başlıyoruz. Ee, o da korku filmleri. Bilim Kurgu Kütüphanesi'nde uzun süreler, yani uzun yıllar boyunca vermiş olduğumuz çabanı mı diyeyim,
Korku Saati.
Mücadelenin sonucunda <laughs> kandırmacanın.
<laughs> kandırmanın <laughs> sonunda bilim kurgudan korkuya geçişi de yaptırdık. Ee, tabii bu işin şakası bir zamandır aklımızdaydı bizim ama bir türlü ayarlayamamıştık. Kendi şeylerimiz de var. Ee, biz üçümüz korku yazarlarıyız. Ben Galip Dursun.
Demokan Atasoy.
Işın Beril Tetik.
Gerisi Hikaye adında bir podcast hazırlıyoruz. Üçüncü, dördüncü yılı bitti galiba bugün. Bitmek üzere değil mi?
Evet evet altı sezon oldu.
Bir ay kaldı.
Dördüncü yıla gireceğiz. Az kaldı.
Korku filmleri gösterelim istiyorduk uzun zamandan beri. Şimdi buna başladık. Ee, iki ayda bir olacak galiba.
Evet.
İki ayda bir. Evet.
O zaman ben size bir şöyle biraz daha
İki ayda bir yapacağız. İşte e, bu senenin e, konusu olarak da korkunun yönetmenlerini belirledik. Birinci sezonumuz öyle olsun dedik ve Alfred Hitchcock'la en ünlü eseri Psycho'yla e, bakalım başlayalım. E, iki ay sonra yeni bir büyük yönetmen ve yeni bir filmle e, yine sizlerle olacağız.
Ben biraz isterseniz açayım gerisi hikayeyi bilmeyenler için, dinlememiş olanlar olabilir aranızda. Gerisi Hikaye bir korku konuşmaları podcastidir. Ee, içinde yönetmenlerden kitaplara, kitaplardan yazarlara, yazarlardan filmlere, filmlerden yani korkuyla ilgili, korkuyla bağlantılı ne varsa e, onun üzerine konuşulur. Ee, büyük zevkle yapıyoruz bunu. E, zaten korku bizim işimiz. <laughs> Her zaman söylediğimiz gibi. E, korku filmleri göstermemiz de özellikle bunu istememiz de bu sebeple. Çünkü sürekli araştırıyoruz, sürekli hakkında okuyoruz. Filmler olsun, kitaplar olsun, temalar olsun. Temaları da çokça işlediğimizi söylemem lazım.
Evet, evet, evet.
Ee, Alfred Hitchcock bizim için dahi olarak nitelendirdiğimiz e, ender yönetmenlerden bir tanesidir ki nitekim sizin için de tahminen öyledir. E, Sapık'ta en ünlü filmlerinden ve en korkutucu filmlerinden ya da daha doğrusu en geren filmlerinden bir tanesi. E, bu yüzden özellikle ilk bunu seçtik. Daha sonra başka yönetmenlerin de yine aynı şekilde e, en korkunç veya en klasik sayılan da olabilir.
Evet, herkesin e, korkuyla paylaşacak bir yanı var. E, anlaması gereken bir kısım var. Bu iş çok basit değil, onu anlatmak istiyoruz. E, Hitchcock'un da Psycho'su özellikle döneminde insanların hem korkuya hem korku filmine bakışını müthiş değiştirmiş e, filmlerden en önemlisidir. E, tarz yaratmıştır. Beraberce izleyelim.
Evet, beğendiniz mi arkadaşlar önce?
Evet. <laughs> İzlemeyen bir sürü insan vardı çünkü ben şaşırdım yani bu kadar çok izlemeyenin olmasına. E, ama Galip'in başta dediği gibi tahminen e, izlemiş gibi hissetmişsinizdir. Yani o kadar e, çok kullanıldı ki popüler kültürde bu sahneler e, ya da bu tarz işte ha hepsi A'dan Z'ye e, Çok kullanıldığı için bu yani bütün zaten e, korku janrının arkasında işi başlatan, e, tarzı belirleyen filmlerden en önemlisi Psycho'dur. E, işte e, bin dokuz yüz elli dokuzda Robert Bloch'un yazdığı e, aynı isimli romandan e, uyarlanır. E, ve bin dokuz yüz altmış yılında e, Alfred Hitchcock tarafından e, çekilir ve e, tabii senaryolaştırırken Galip'in demin yine dediği gibi e, büyük değişikliklere uğrar. E, ki orijinal kitapta e, böyle işte böyle kilo problemi olan, e, iç alkolik, ondan sonra e, okülte inanan böyle çok e, sevimsiz bir adamdır aslında e, Norman Bates. E, Hitchcock ve e, işte senaryoyu yazan e, Stephen, dur adamın adını unuttum.
Joseph, Joseph Saratoga.
Hemen söyleyeyim. <laughs> Joseph Stefano.
Ha, Stefano.
Ha, Stef, Stef, Stefano e, beraber çalışırlar ve onun aslında ilk e, bir, daha önce sadece bir filmde çalışmıştır ve çok tecrübesiz olmasına rağmen e, onunla çalışmak ister e, Hitchcock. Tabii burada birkaç tane e, sebep var. Bunların en önemlisi e, paradır. E, Paramount çünkü filmi çekmek istemez. Bu film o döneme göre çok e, gereksiz, sert e, ve yani uygun gelmez. Şeye de uymamaktadır. Genel tarzına da Hitchcock'un uymamaktadır. Onun yine böyle e, güzel, mysterious, böyle hani arkada gizem olan, çözülecek polisiye işler olan ufak tefek bu kadar e, kanın, vahşetin o gün için olmadığı bir şey çekmesini ister Paramount. Ama e, diretir e, Hitchcock ve bayağı kendi parasıyla, aslında bir yandan da bağımsız bir filmdir. E, yüzde doksan oranında hani kendisi bu işi çözmüştür. O yüzden de böyle ucuz e, ekiple çalışır. İşte sinema ekibiyle e, çalışmamak için kendi bu e, Hitchcock Presents e, şeylerini, bölümlerini çekmektedir televizyonda. Onun televizyon ekibiyle mesela filmi çeker. Filmi bir televizyon ekibi çeker. Siyah beyaz olmasının Ee, yine sebeplerinden biri bir milyon doların altına çekmek istiyordur. O yüzden e, bütçeyi kesmek ister. Bir de işte tabii o kan sahnelerinin gerçekten çok etkileyici olacağını, insanları rahatsız edebileceğini düşünür Hitchcock ve onu da e, engellemek için e, siyah beyaz e, çeker. Ve işte dört ayda falan çekilir bütün bu olumsuzluklara rağmen, yani bayağı kendi kendine cepten parayla bir e, ilk defa çalışan e, bir ekiple falan çekmesine rağmen. Her şeyi anlattım.
Şimdi öncelikle e, Paramount'un burada çok büyük bir yanlış yaptığını söylemek lazım. Hitchcock'a bu filmle ilgili destek vermemesi ve onun e, finanse etmesini kabul etmekle aslında çok büyük bir şans kaçırıyor. E, çünkü film gerçekten çok iyi gişe yapıyor. Ve e, sadece parayı kaybetmekle kalmıyor. bin dokuz yüz altmış sekizden itibaren isim hakkını da kaybediyor. E, ve Universal'e geçiyor altmış sekiz itibariyle.
Ee, şimdi Hitchcock'un kendine ait bir tarzı var. Bu zaten çok belirgin. Gerilimi her sahnede bir kere hissettirmesi gibi bir e, alışkanlığı var. E, bir ufak not hemen düşelim. E, filmin müziği, e, onun da kimin yaptığını hemen söyleyelim. Herman, Bernard Herrmann'ın yapmış olduğu film müzikleri tamamen tamamen ki sonradan fark ediliyor bu, telli yani e, yaylı çalgılarla yapılıyor. Ee, ilk önce ben bunu hani dedim ki yani arada da mutlaka vardır bir başka çalgı ama e, tekrar seyrettiğimde baktım ki gerçekten sadece yaylı çalgılar var ve bu e, bir anlamda aslında insanın sinirlerinin üzerine vur, yapılan vuruşlar gibi. Ee, özellikle filmin müzikleri filmin daha gerilimli olmasını sağlıyor. Çünkü ilk çekil yani ilk denendiğinde filmde müzik tam olarak yok.
Ee, şeyde özellikle duş sahnesini müziksiz e, yapıyor. E, fakat işte Herman bastırıyor işte, ya diyor gel şu bizim yaylıları bir deneyelim şu sahnede çok daha etkili olacak ve e, ona göstererek Hitchcock'u ikna ediyor.
Aynen, bu arada e, duş sahnesi yetmiş yedi defa çekiliyor. yedi günde çekiliyor ve elli e, farklı kesim deneniyor, deniyor. Kesim mi deniyor onu tabii, elli kat deniliyor.
Yok elli, yani elli kat. elli.
Yani e, farklı şekillerde montajlanıyor diyelim. Ee, en nihayetinde işte aradıklarını bulduklarında bayağı bir uğraş vermiş oluyorlar.
Ee, Tabii o
Hitchcock'un bu Psycho ile ilgili e, bayağı bir e, şeyi var, tutkusu var. Şöyle bir tutkusu var. Sonun tabii belli olmasını istemiyor ve herkese e, tembihliyor. Buradan çıkmayacak bu. Sonu çıkmayacak, bunun hakkında konuşmayacaksınız hiçbir şekilde.
Hatta kitabın e, kopyalarını o dönem satın aldırıyor.
Tam neredeyse çoğunu yani.
Bayağı böyle gidiyor bütün kitapları, evet bütün kitapları aldırıyor ki millet <laughs> satın alamasın ve e, sonunu öğrenemesin diye.
Ki buna rağmen ne yazık ki gösterimden evvel Variety ve Hollywood Reporter'da bunun haberi çıkıyor. Ee, ama tabii ki bunun büyüsünü e, bozmuyor. E, bunun üzerine baktı, hani bu olmadı, o zaman biz e, filme geç gelenleri sokmayalım gibi bir e, kural koyuyor. Kesinlikle e, sinemaya geç gelenleri salona sokmuyorlar. Böylelikle de büyük bir e, reklam yapmış oluyorlar.
Kendinden bahsettiriyor işte film aslında orada.
Evet. E, bütün film esnası, yani filmin çekimleri sırasında ki Janet Leigh'in ölümüne kadar, yani ölüm sahnesine kadar, o duş sahnesine kadar e, kadıncağızı diken üstünde tutuyor. Şöyle ki zaten şakacılığıyla, e, daha doğrusu eşek şakalarıyla bilinen bir adam. E, Soyunma odasına her gün bu anne kuklası var ya iskelet şeklinde, her seferinde başka yere koyuyor bulması için. Ee, bu filmin e, çok güzel bir özelliği var. Başrolün sürekli değişmesi. Şimdi ilk başta Janet Leigh ile başlıyor. Daha sonra Norman şeyleri söylüyorum, karakterleri söylüyorum. Daha sonra Norman Bates'e geçiyor. Hemen onun ardından e, ilk baştaki karakterimizin kız kardeşine geçiyor.
Layla ve şey.
Layla'ya. Yani hiç sabit bir baş karakter yok. Çünkü normalde filmlerde hep bir baş karakter vardır. Onun işte yanında belki ikinci bir baş karakter vardır. Daha sonraki sportif karakterlerdir. Fakat burada atlaya atlaya gidiyor. Yani her birinin bakış açısıyla aslında gösteriyor e, hikayeyi. Ki en sonunda da annenin bakış açısıyla görüyoruz. E, finali de o şekilde e, yapıyoruz. Şu an için ha bir de şey var. E, Hitchcock'un gene özelliklerinden bir tanesi bu. E, sembolizm. Sembolizm e, Hitchcock filmlerinde çokça rastlanan bir şeydir. E, çok basit bir sembolik bir şey e, anlatacağım. Filmin başında biz Janet Leigh'i gördüğümüz zaman daha parayı çalmadan e, beyazlar giyindiğini görüyoruz. Açık renk giysileri.
Hmm, evet.
Yani işte sütyeni, işte kombinezonu, çantası vesairesi.
Çantası.
Parayı çalmaya karar verdiği andan itibaren iç çamaşırları dahil olmak üzere e, üzerinde taşıdığı işte elbisesi, çantası vesairesi hepsi koyu renk oluyor.
Bir de arabasının siyah olduğunu orada fark ettim. Şimdi filmden bahsettik, biraz da kitabından bahsedelim.
Evet.
Robert Bloch önemli bir adam, ee, iyi bir yazar ve korku geleneğinden gelen, korku anlatma geleneğinden gelen bir kişi. Ee, sanatçı bin dokuz yüzlerin başında Veritas'le beraber başlayan, e, belki de hani ikinci dalga Amerikan e, gotiği ve korku fantazya, tuhaf öyküler e, şeyinin ikinci kuşağı. İlki e, Howard Phillips Lovecraft. Lovecraft'ın bir arkadaşı ve öğrencisi olduğu söylenir. Ee, uzun süre yazışıyorlar ve devamında da hani başka Frank Belknap Long gibi, e, işte belki Howard gibi kişiler üzerinden de Lovecraft efsanesini devam ettiriyorlar. Biz devamlı bu Lovecraft'tan bahsediyoruz. Lovecraft çok önemli bir korku edebiyatı e, şeyi, e, sanatçısı ve yazarı. Niye bu kadar uzattım bilmiyorum. Korku yazarı. E, önemli olmasının sebebi büyük adamlar ya da büyük sanatçılar ortaya çıktıklarında genelde bir şeyle, bir ölçüyle de hemen anlayabiliyorsunuz. Ondan evvel neydi, ondan sonra ne oldu gibisinden. Lovecraft bütün korku anlatılarının yüzünü değiştiren kişi. Sadece bir değil, birden fazla şey var, keşfi var. Kozmik korku diye bir şey keşfediyor. Eski bir Yunan tanrısının yan tanrılardan, ikinci sınıf tanrılardan birinin adını kullanarak E, atom seviyesinde bir canavardan bahsediyor, Nükleos adında ve on beş yirmi sene sonra da nükleer bombanın bulunmadan önceki adını bir yerde koymuş oluyor mesela bir ufak bir şeyde, korku hikayesinde. E, o ve onun etrafındaki genç yazarlar daha sonra Ray Bradbury'nin falan da işin içine katılınca korku denen şeyin, korku anlatısının çevresini değiştiriyorlar ve korku edebiyatını bir kendi başına neredeyse edebi tür olmaya e, olmasına sebep oluyorlar. E, Robert Bloch'un bir başka özelliği de var. Robert Bloch, e, Alfred Hitchcock gibi bir adam. Bu ne demek? Mesela Alfred Hitchcock bütün e, filmografisine baktığın zaman gerilim filmleri çeken bir adam. Aşk da çekse gerilimle çekiyor, korku da çekse gerilimle çekiyor, casusluk filmi çekse de gerilimle çekiyor. Bunun sebebi Alfred Hitchcock'un piyasayı ve insan ruhunu çok iyi anlayan biri olması ve gerilimin e, insan medeniyetinin, insan ruhunun tamamen merkezinde bulunduğuna inanması. Yazmış olduğumuz, anlattığımız, çekildiğimiz bütün hikayeler aslına bakarsanız korkuyla alakalı temel bir şeye getiriyor. İnsanları heyecanlandırmak. Yapmış olduğumuz her şey aslında eğlencelik oluyor. Eğlence kötü bir şey değildir ve sadece kahkaha da değildir. Heyecanlanmanız için korku filmleri de mesela çok heyecan verici oluyorlar. Ee, ve işin içerisinde bunu sağlayan şey aynı her yemeğe konulan tuz gibi e, gerilimdir. Gerilimi çok iyi keşfeden ve kullanan bir sanatçı Alfred Hitchcock. Robert Bloch da aynı şekilde. Bir başka bunların iyi anlaşmasının sebebi Robert Bloch içinden gelmiş olduğu bu bin dokuz yüzlerin başındaki korku sahnesi ya da tarikatı ya da grubunu içerisinde kötülüğü uzaylılara, vampirlere, kurt adamlara vesaire de bağlamak yerine bin dokuz yüz kırktan sonra özellikle insan ruhunun derinliklerinde arayan bir adam. Bu ne demek? Bildiğimiz haliyle e, canavarları dışarıda değil içeride aramanız gerekiyor diye meşhur da bir lafı var. Tabii bunu deneyen başka bir sürü insan var ve diğerleriyle de çatışma halindeler. Vampirler de yeterince korkunçtur ya da e, hayatın içerisindedir gibisinden iyi anlatırsanız e, söyleyenler var. Robert Bloch'un yapmış olduğu şey insanlara e, normal Amerikan rüyasının içerisinde, Amerikan yaşantısının içerisinde çok karanlık insanların, tiplerin, vakaların olabileceğini göstermesi ve anlatması aslında. Burada en büyük şey o. E, bilinen üç tane büyük kitabı var. E, Türkçe çevirdim mi bilmiyorum. The Scarf var bir tane. Atkı. E, American Gothic var. Ve American Gothic belki dönmüş olabilir. Yani yirmi yıldır çünkü bir şeyler çevrilip duruyor. E, ve Psycho var. Psycho çok daha eski. Bu önümde bulunan kitap bin dokuz yüz altmış üç ya da altmış bir baskısı olması lazım. Türkçe'de de bayağı yayınlanmış. Çok da keyifli bir kitap. Tabii ki ben bunu bir sahaftan değil bir eskiciden aldım. Ee, bin dokuz yüz altmış iki yılında Hayat kitaplarından basılmış ve arka kapağında da şey diyor. Bu romanın yazarı tanınmış bir kimse değildi. Ama Üç Ruhlu Adamı yazdıktan ve romanı filme çekildikten sonra birdenbire şöhrete kavuştu diyor.
Ve bu eser de kısa zamanda en çok okunan heyecan korku romanlarından biri oldu. Bu romanın filminde Norman'ı, Norman diyorlar, Anthony Perkins, Mary'yi Janet Leigh, Sam'i işte John Gavin, Lily Allen'ı ve Miles oynamıştır. Alfred de demiyorlar. Hitchcock'un filme çektiği büyük korku ve heyecan romanı. Yani gerilime heyecan diye geçiyordu o dönem. Robert Bloch e, sayesinde insanlar daha önceden çocuklara ya da hayal dünyası biraz daha genç, şey geniş insanlara atfedilen korku eserlerini e, okumayı ya da korkuyu hissetmeyi e, kendi günlük hayatlarında da göre, görebilmişler. Bu ne demek oluyor? Robert Bloch dediğim gibi her gün karşınıza çıkabilecek insanların e, yeri geldiğinde para için, yeri geldiğinde aşk için, yeri geldiğinde sadece kötü geçirmiş bir çocukluk için, kıskançlık, şu bu gibi insani duygularla ve topluma, insan hayatının içerisine enjekte olmuş bir vaziyette kötülükler yapabileceğini gösteriyor. Artık sapıkları, katilleri vesaireleri işte hani dışarılarda ya da doğaüstü yaratıklarda aramamak lazım gibisinden bir ince manifesto söylüyor. Ama Robert Bloch kendisinde çok büyük doğaüstü korku eserleri var. Bir tane başka örnek daha söyleyeceğim. Ee, bu filmin çekilmesinin, bu kitabın yazılmasının başka sebepleri de var. Ee, Edward Gein diye bir adamımız var. bin dokuz yüz elli yedide Plainfield, Wisconsin'de ortaya çıkan bir dizi cinayetlerin ve çok kirli bir e, suç yaşantısının merkezindeki adam. Bir mezar soyguncusu, yamyam olarak biliniyor. E, kendisinin Wisconsin'de birden fazla kadını öldürdüğü ya da birden fazla kadının hedefleri hep kadın, kadının mezarlarını e, soyduğu, mezarlarından insanların cesetlerini çıkardığı, onlardan e, kendisine objeler, elbiseler yaptığı, bir kısmını yediği e, üzerine bir şey var. otuz dokuz yaşında annesi Mar e, annesi de adını yazmamış ama Margaret olabilir. Annesinin baskısı altında büyüyen bir çocuk. İki kardeşi, şey abisi ve babası bin dokuz yüz kırklarda ölmüş. Annesi de öldüğünde, bin dokuz yüz kırk beşte öldükten sonra iyice aklını yitiriyor. Çünkü sahip olduğu kimse yok. Bu kişinin aynı Norman Bates'te olduğu gibi annesinin de kendisini öldürmüş olabileceğini söylüyorlar. otuz dokuz yaşında bir yetim, pardon bir öksüz olarak e, işlerini yapmaya başlıyor. Suçlarını işlemeye başlıyor. bin dokuz yüz elli yedide polis evine e, kaybolan bir kişinin hakkında bir soruşturma yaparken bir bilgisine başvurmak için geldiğinde e, bütün her şey ortaya çıkıyor. Çünkü bu artık pervasızlık değil, e, gerçekten insanların deliliğini ortaya koyacak bir şekilde evin hemen arka tarafında kaybolmuş kişinin çengele asılmış topuklarından vücudu deform olmuş, parçalanmış halde cesedini buluyorlar. O kadar göz önünde. Ama tabii uzakta bir çiftlikte tek başına yaşadığı için ve orada da hani komşular birbirine o kadar gelip gitmediği için Norman Bates'in annesi nasıl mezardan çıkarıp taksidermiyle e, işte hani manken gibi oradan oraya taşındıysa aynısı Ed Gein'de oluyor. Ed Gein'in ortaya çıkması e, Amerikan toplumunda çok büyük bir yara açıyor ve insanlar sormaya da başlıyorlar, çatışıyorlar, e, birbirleriyle konuşuyorlar. Bu bir, bir kişinin suçu mu? Ondan sonra yoksa böyle bir şey mi var? Savaş sonrası Amerika zaten karışık bir yer.
Bunun olduğu yerde de Robert Bloch iki sene içerisinde bunun romanını yazıyor. Daha önce Scarf'ta falan da aynı numarayı yapmıştı. Fetişizm ve psikolojik gerilim için. Ve bu bir tür olarak ortaya geliyor. Dediğimiz gibi büyük yapım firmaları, stüdyolar buna yanaşmıyorlar. Çünkü çok büyük risk olarak görüyorlar. Ve o yüzden de e, Alfred Hitchcock tamamen kendi zevkine göre yapıyor. Ve e, bütün bir türü değiştiriyor. Ondan sonra da korku filmi diye bildiğimiz manada bir şey oluyor. Ve işte hani Kuntz'lar, King'ler vesaireler de hep zaten buradan başlıyorlar.
Araya
Hocam, oraya girme gene.
Şimdi bir de işte bunu nasıl yapıyor meselesi önemli Hitchcock. Yani e, Galip'in bu anlattığı şey çok önemli. Amerikalılar ilk defa aramızda e, bir katil var. Komşunun yakışıklı delikanlı çocuğu e, katil olabilir duygusunu e, yaratma aşamasında. Yani Bloch bunu birebir yapmasa da dediğim gibi onun karakteri biraz daha böyle toplum dışı bir karakter olsa da şey çok daha Norman e, senaryoda çok daha işte Anthony e, Perkins'i oynatarak zaten öyle bir karaktere çeviriyor ve e, aramızdan birisi diyor. Bunu yaparken de Hitchcock'un en e, keyifli yanlarından biri işte bu gerilimi çok iyi bildiği için bunu sinema sanatını zorlayarak, artık sınırlarını zorlayarak o dönemde daha yapılmamış şeyleri abartılı bir şekilde seyirciyi manipüle etmek için kullanarak yapıyor. Bir, ne yapıyor? Mesela bu filmi neredeyse yüzde doksan elli milimetrelik objektifle çekiyor. elli milimetrelik objektif insan gözüne en yakın, o dönem için özellikle yani en insan gözüne en yakın e, görüntüyü veren objektiftir. O yüzden biz hepimiz sürekli sanki kendi gözümüzden izliyormuşuz gibi, biz bunu fark etmesek de bu duyguya kapılıyoruz. Bunu yapıyor. Ondan sonra e, işte kullandığı ışıklarla mesela şeyi çok belirliyor. E, siyah beyazında özelliği olan e, kontrastı kullanıyor. Chiaroscuro diye işte İtalyanca bir kelimeden gelir. E, bu low key, düşük ışık kullanımı. E, ve işte arkada pek bir şey görmezsin. Önde önemli olan şeyi görürsün ya da arkada da önemli bir şey varsa bu sefer oraya da ayrıca ışık vurmuştur gibi. Işığı ve karanlığı çok iyi kullanıyor. Bu da çok gerilim yaratan bir unsurdur. E, neyi göreceğini sana o söylüyor. Bunun en iyi açıklaması da şeydir bence. E, bu e, Marion'ın çalmaya karar verdiği zaman parayı gider e, yatak odasında görürüz. Biz önce işte Marion'ı görürüz. O siyahlarının içinde böyle bir huzursuzdur. Bir, nereye gideceğini bilemez. Sonra hiç e, bozmaz böyle kamera gider, zoom yapar, yanaşır. Zarfın içindeki paraları gösterir bize. Ha bak bu kız bu yüzden huzursuz. Ondan sonra peki bu huzursuzluğun üzerine ne yapacak? Biz hala kesmedik. Açılır, döner. Aa bavulunu topluyor. Aa kaçacak galiba. Ondan sonra tekrar kıza döner. Kız bakar, emin değildir. Gider bir gömlek daha toparlar, alır. Tekrar paraya, sürekli parayla bakışır. Sürekli bizi alır. E, birebir bize neye bakmamız gerektiğini söyler. Yani bu o dönemde çok yapılan bir şey değildir. Şu anda da artık pek yapılan bir şey değil. Ama biz bunu bilmesek de bundan etkileniriz. Elimizde değildir. Bize çünkü sürekli dikte eden, zaten otör sinemasında önemli e, şeylerinden, yönetmenlerinden biridir. Yani bir e, roman yazarı gibi her şeyi kontrolü altında tutan anlamında otör, e, göreceği her şeyi kesinlikle kontrol altında tutan e, yönetmenlerden bir tanesidir. Ve burada da çok başarılı bir şekilde seyirciyi manipüle etmesi e, bizde özellikle o dönemde büyük tabii bir gerilim sağlar. Büyük bir korku da sağlar. Bugün tahmin ediyorum kimse pek korkmamıştır şimdi bu filmi seyrederken. E, bugüne kadar maruz kaldığımız o şeylerden dolayı, yani bugün dozajı çok abardı bu işin. Ama bunun bir korku filmi olduğu gerçeğini değiştirmiyor. O dönemde çok korkulduğu gerçeğini değiştirmiyor. Ben hala son sahnede anneyi çevirdikten sonra Norman içeri girince hala tüylerim diken diken oluyor tabii o.
Bir sürü yeri öğrenci filmi, filmiymiş gibi görünüyor. Çok etkileyici bir şekilde özgür, kafasına göre oraya zoomluyor, buradan zaman geçişlerini yapıyor. Hiçbir şey söylemiyor mesela, valizi gösteriyor. Ha tamam kaçıyor diyorsun. Ve hani siyahları giyinirken ilk başta tereddüt içindeydi. Elbiseyi çektiği anda ha, kararını vermiş bu diyorsun. Bunu sana söylüyor. Hani geçen burada e, Mad Max'i gösterdiğimizde George Miller mesela, onun yönetmeni, e, direkt Alfred Hitchcock'tan alıntı yapar. Diyor ki e, eğer sinema sanatındaysan neredeyse minimuma, minimuma yakın bir konuşma ve hikayeni çekmen lazım, göstermen gerekiyor bunu diyor. Alfred Hitchcock da bunun zirvelerinden bir tanesi burada.
Evet, evet. Yani sinemanın en büyük gücü e, olaylarla verir. Hikayeyi olaylarla anlatır. Size e, tabii ki her zaman bu geçerli değildir. İşte mesela sonda artık filmin süresi kalmadığı için e, dediğim gibi bunlar hep e, bence şey etkisi, e, para olmaması meselesi çok önemli. Sonda anlattırıyor mesela, artık finalde bize e, bir psikolog karakteri çıkarıyor ve tamam bak böyle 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 olmuş diyor. Bu aslında hani amatörlüktür yani, hani bunu genelde e, yapmazsın mümkünse. Ama işte bazı, ama o öyle bir o noktaya gelene kadar tabii her, o kadar çok şey yaptı ki e, ondan sonrasını e, ama o yapılmaması gereken bana sorarsanız, diğeri ise yani göstererek olaylarla anlatmak yapılması gereken.
Şimdi başka bir noktaya değineceğim. Senin söylediğin şeyle alakalı. Bir kere o dönemde çoklu kişilik bozukluğu çok bilinen bir şey değil. Yani orada zaten hemen belirtiyor. Travesti o diyor. Biz güldük ama yani dönemde o şekilde algılıyor insanlar. Yani tamam ismi sapık ama filmin <laughs> e, muhakkak ki e, ama bu bir kişilik bozukluğu ve tam olarak bilinmiyor ne olduğu ki hala bile e, bir takım sorular var kafada. Yani bugün bile tam olarak çözülmüş değil, tam olarak e, kesin kes kanıtlanmış değil. E, hani hipnoz vesaire yapılıyor ama bunların ne kadar sağlıklı olduğu belli değil. Çünkü hipnoz esnasında telkin gibi bir şey söz konusu.
Ee, bin dokuz yüz altmıştan bahsediyoruz. Ee, yani bu konunun e, daha yeni başlangıç, işte seri katillerle, işte katillerin neden cinayet işlediğiyle, seri katillerin özellikle neden işte bir e, tip belirledikleri veya bir öldürme şekli belirledikleri veya kurban işte profili vesaire. Yani e, kriminal profil e, de o zamanlar için çok yeni şeyler bunlar. E, belki de bir anlamda onun için anlatmak zorunda hissediyor da olabilir ve hakikaten de ilk olabilir.
Açıklamaya ihtiyacı. Evet, açıklamaya ihtiyacı kesinlikle var.
Kitap da veriyor. Kitabın sonunda da var zaten. Yani o açıklama, hatta dediğim gibi o kadar karmaşık bir şeyden bahsediyoruz ki burada. Herkesin yabancı ve herkese çarpan, korkutan bir şey. Kitabın sonunda bir tane bölüm var. Hatta Türkçe'ye çevrilirken adam bir daha bir bölüm yazmış ekstradan. Bir karmaşık olarak anlatıyorlar. Bu geçiş ya gerçekten de o niyetle yazılmış bu arada. Yani bir isim uydurup ondan sonra onun peşine ben haklıyım diye söylemek için değil. Ben açtım orijinal metinden, başka kitaplardan falan da karşılaştırdım. Ee, Norma Bates var. Norman Bates var. Bir de Normal Bates var. Normalde Norman da bir başka kişi içindeki. Daha sonra da işte işin son geldiği nokta bu e, Night Shyamalan'ın Shyamalan, Malan,
Şamal,
Şamalan,
Shyamalan,
şamalan,
Şamalan, Şamalan.
<laughs> zor isimleri.
şamal. <laughs> Şamalan.
Ömrüm boyunca güreştim o adamın adıyla bütün ömrüm boyunca.
Şamalan ne geç?
Neyse, Shyamalan'ın e, bu üç, şimdi üçüncüsü geliyor. E, üç filmlik belki de daha devam edecek bir çizgi roman evreni var. Orada mesela e, Unbreakable'dan sonra ikincisi neydi bizim? Split'ti değil mi? Split. Split'te yirmi bir miydi? yirmi üç müydü?
yirmi üç galiba.
Ha, yirmi üç tane ayrı kişilik var aynı kişinin içinde. Geldiği yer budur.
E, Dissociative Identity Disorder veya e, Multiple Personality Disorder dedikleri bir şey bu, çoklu e, kişilik bozukluğu.
Psycho'dur o.
E, mesela özellikle bu filmde çok iyi kullanılmış. Yani bilimsel olarak da güzel kullanılmış. Bir kere hiçbir şekilde farkında olmaması. Yani annesiyle e, gerçek kendisi arasında hafıza boşlukları, boşlukları olduğu gibi aynı zamanda bir yani sohbet edebiliyorlar. Yani bu son derece nadir rastlanan bir olay olmakla birlikte olan bir olay.
Hmm.
Ee, yani arkadaş edinmek gibi. Bir de e, travma sebepli demiştik.
Hmm.
E, burada travmanın aslında açıkça verilmese dahi e, bazı izleri var. Mesela annenin odasının son derece lüks döşenmiş olması.
Hmm.
Yani hemen hemen her şey var ihtiyacı olan, işte süslenebileceği, işte lavabosu vesairesi, şusu busu. Fakat Norman'ın odasına gittiğimiz zaman Norman bir yatak atılmış, orada yatırılmış gibi.
Hmm.
Yani bu çocukluktan aslında bir e, ufak bir tüyo veriyor size. Yani kadın kendi hayatını rahat rahat yaşarken çocuğu baskılıyor ve saklıyor belki de.
Çok da büyük tüyo veriyor aslında. Şey çünkü Hayır, zaten bir de filmde yine bakın orada o teknik çok önemli. Tam annesinden bahsederken adam sıkıştırıyor karşısında. O da ya annemle işte ben çok güzel bir çocukluk geçirdim cümlesinin üzerine biz odaya gidiyoruz ve o eski oyuncaklar ve o iğrenç odayı görüyoruz.